Evet arkadaşlar, sen başla.
Evet arkadaşlar bu, bugün evet arkadaşlar bugün sizlerle Baygazoz ve Ördek Bey kanalında video yayınlayacağız.
Hayır.
Bugünkü şeyimiz kılıç savaşları.
Evet arkadaşlar kanala bakın yanımda Baygazoz var. Adamın benden fazla abonesi var. Değil mi? Abi, şimdi bu, bu, bu bak.
Evet. Videonun aşağısına link.
Bak sen sen.
Bu da abi.
Bak beni takip et. Bak öl.
Videomun aşağı videonun aşağısına linkini koyarım.
Şimdi balon savaşları yapacağız.
Yok ben burada
Evet.
Ben gerizekalı sandım.
yapıyorum. Ve bu ekiple sizin için video atmak için çok uğraşıyoruz.
Tamam şey yap.
O yüzden bir like'ınızı bir abonenizi alırız.
Ve burada video çekmek çok zor.
Doğru diyorsun.
Az önce herkes karmaşadaydı.
Evet arkadaşlar.
Bak mesela gördüğünüz gibi
O lan gerizekalı.
böyle trenler gelebiliyor bazen.
E böyle gerizekalılar gelip basabiliyor bahçeyi. Lan gel.
Başlattın değil mi? Tamam. Lan!
Go go go.
Gelin size de vurayım.
Kameraya vuruyor adam.
Bak abi dur lan dur dur.
Abone ol oğlum, abone abone.
Dur abone olmayanları böyle böyle döveriz.
Abone ol bak.
Adam ha.
Evet. Adam olun.
Adam olun lan.
Abone olmayanlar döveriz ha.
Tamam lan. Tamam tamam.
Lan ha başka yapma, benim te bizim telefon.
Kameraman dövdüğünüz kadar dövdünüz yeter amına.
Çünkü telefon bizim.
Lan!
Koş koş de.
<laughs>
Ay mübarek at.
Mübarek at!
Koş dur.
Sen çekil çocuk.
Aa, atlayın
Biz savaşıyoruz.
Bir ara mübarek ata binmiştim.
ha. Gel! Kameraman!
Kameramana vuruyorlar.
Arkadaşlar videoya iki videoya da like
Lan.
Yap.
atmayı ve abone olmayı unutmayın. Linki aşağıya koyuyorum.
Arkadaşlar bakın mükemmel videolar çalışıyoruz. Bak bunun emeğini verin.
Lan oğlum kanal sahibi sen değilsin lan.
Bakın burası. Bakın hepimiz çalışıyoruz.
Allah!
Bu ekiple beraber çalışıyoruz.
Evet.
Arkadaşlar e, işte ekip Baygazoz yüzünü göstermiyordu. Ben de gösterdim.
Bu akşam mükemmel video yayında.
Bakın Baygazoz. Lan Baygazoz. Baygazoz gel.
Bu akşam mükemmel Breaking
Bakın. Gel lan.
Benimkine bakmayın.
iki videosu var arkadaşlar.
Bakın sizi kaldır lan.
Tamam tamam.
Arkadaşlar bu kadar fazla videonun gelmesini istiyorsunuz. İstiyorsanız aşağıdan bir like atıp abone olmayı unutmayın.
Oo.
Evet. Lan gel.
Arkada bana bakın şu an benden.
Adamı gebertiyor Baygazoz.
Ah!
Bak abone olmadıysanız ağzınıza abone olurum ha. Çekin lan. Arkadaşlar onun dediğini yapmayın ha. Bak o, o telefonu yaptım.
Tarafı da gazete
Ya oğlum.
Milyonların önünde yaptığımız rezilliğe bak.
Hadi savaş başladı.
Bakın böyle.
Savaş başlasın. Oh.
Dur dur dur.
Ana.
O kılıç benim.
Dur dur. Hayır lan. Metin videoyu niye kapatma? Kapatma kapatma. Kapatma.
Ya.
Arkadan girişimcilik. Çok iyi. Bak.
Bir balon patladı. Arkadaşlar.
Baygınlıkla
V S V S.
Çocuk kendisini çekiyor orada, kendisini çekiyor. Durun patlar.
Düello ve V S alanı.
Patlar.
Başka kimse gelmesin artık.
Sosisle savaşacağım.
Durdurayım mı?
Ya git.
Başka kimse gelmesin. V S yapacağız.
Aa kedi.
Evet şimdi YouTube.
Gel gel.
Ver lan buraya.
Gel kameraman kanka.
Evet. YouTuber V S'si.
Arkadaşlar kameranın arkasında Metik var.
Çekilin. Ya küçük çekilin.
Metik dur göstereyim.
Biraz çekilin çekil.
Metik versen. Versen kamerayı.
Ben bak ben ben de geleyim.
Aman patlayacak, şunu tutma. Bakın arkadaşlar kameranın arkasında Metik var.
Lan kamerayı ıslatmışsın Ertuğrul.
Metik kameraman olduğu için çok sağ ol.
Terden ıslanmış kamera.
Metik kameraman olduğu için çok sağ ol kanka.
Sen ne? Birazdan V S yaparız ama şimdi Ertuğrul'la.
Tamam. Şimdi al kamerayı sen.
Bak şimdi ben Ertuğrul'la.
Musti ver balonu ben geleyim.
Ben ördek böyle. Ee, kazanan senle yapıyor.
Tamam, kazanan bendim.
Şimdi bu ağacı sana vuracağım.
Çünkü benim yüz abone. Lan bir
Tamam bakın şimdi YouTuber düellosu başladı.
V S R YouTuber diğer dostu. Allah.
Ya manyak Musti ne yapıyorsun?
Çekil. Ya çekil oğlum.
Düt düt düt. YouTuber düellosu başlasın.
Lan Musti gel hani.
Ertuğrul! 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 Ördek Bey! Ördek Bey!
Ördek gel.
Hadi
Lan.
Hadi Mustafa.
Amerikan güreşi.
Ya. Bay Gadol benim Ördek Bey Erto.
Orada da hayvan güreşi dönüyor.
Sen benim kameramansın.
Ya ben gideyim gidiyorum.
Şurayı da çekin. Hayvan güreşi dönüyor şurada.
Kazanacağım. Ya Amerikan güreşi.
Siyah beyaz kartal Beşiktaş.
Ertuğrul'la Asla
Hayvan güreşi, hayvan hayvan. Boş yapma.
Hadi.
Ay.
Lan bana geliyor.
Amerikan güreşi geldi ortaya.
Kim kazanırsa Ertuğrul like, ben abone, kim kazanırsa.
Amerikan güreşi. Ohio'da sıradan bir.
Yere düşen kaybediyor.
Ohio'da sıradan bir e, doğum günü.
Hadi. Tarafa geç. Amerikan güreşi. Amerikan güreşi.
Lan ananı.
Ya.
Lan Ertuğrul kılıcı gitti lan.
Tamam al. Tamam arkadaşlar.
Lan kameraman. Lan kameraman hayvan.
Düello bitti.
Ertuğrul Ertuğrul.
Ben kazandım.
Abi Ohio'da olduğumuz için böyle manyaklar gidiyor lan.
O yüzden abone olmayı unutmayın.
Evet şimdi ben güveneceğim.
Tamam, evet.
Kamerayı Alper aldı. Aa, burada ne buldum ben?
Evet.
Ben burada arkadaşlar.
Bakın Can geldi.
Merhaba. Ne alaka?
Erto, şimdi sen Çağan'la yapıyorsun.
Allah Allah Allah. Dur ben bir kılıcımı alıp geliyorum.
Ertuğrul sen lan.
Siz o arada.
Bu da size.
Arkadaşlar şimdi kam kameramanlıkta ben.
Ertuğrul sensin. Senin yaşın S artık.
İki olmaz.
Bazıların kılıcı yok oldu. Ertuğrul. Ertuğrul şuraya Ertuğrul'un iki yaş Ertuğrul'un iki yaş doğum günü.
Ertuğrul şuraya çıkayım mı? Ertuğrul. Ertuğrul. Lan yürü git senin hanım.
Evet.
Lan lan.
İki yaş
Ertuğrul. Oh! Metik versus Alp. Mel ya yapma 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 yapma. Kameraman.
Kameraman.
Artık daha iyi bir görüntü sağlayacağız.
Metik versus. Alp. Buramızda Metik.
Geldi.
Evet.
Buramızda da Baygazoz.
Lan Lan bak.
Dur.
Başlıyoruz.
Bekle. Mete bekle.
Ağzına.
Evet. Mete versus Çağan. Başladı. Mete versus Çağan.
Lan.
Evet.
Nice.
Düello başladı.
Evet arkadaşlar. Allah Mete.
Mete dövülüyor Çağan tarafından.
Çağan.
Arkadaşlar bu Kara Kartal. Ne yapıyorsun? Bak arkadaşlar bak. Burada Kara Kartal var.
Beşiktaş.
Burada da Metik var.
Burada da muz var.
Lan yürü git.
Ya düşen eleniyor. Kameraman sensin artık da. Evet.
Kara Kartal kameraman oluyor.
Video kapanmamış ama yok. Ee, evet. Çağan bana tut. Bitti.
Metik de burada.
Şimdi size
Selam Me Metik selam de selam.
Selamun aleyküm.
Malmış kafamı niye topat?
Şimdi
Kuşkuşun herkesin dillerine ben.
Çağan burada dur. Birlikte.
YouTuber savaşı.
Hayır. YouTuber savaşı Çağan'la.
yüz abone yüz abonelerde olan Kara Kartal versus. Baygazoz.
Evet.
Ne?
Başlıyoruz.
Başla.
Yok.
Ben versus Ben versus herkes.
Başlayamıyoruz arkadaşlar. Ben versus herkes.
Başlayamıyoruz arkadaşlar.
E lan kardeş.
Bunun kılıcı patladı.
Ben versus herkes. Lan ne oluyor lan? Lan! Lan!
Değilim.
Keskin nişancı keskin.
Daha gerçekçi bir çekim sağlamak için böyle.
Biliyor musun ne yaptım söyleyeyim mi?
Ya yapma.
Mete kılıcına bir vurdum şöyle patladı.
Çağan. Çağan.
Sıraları şeklinde şey çekti çıkıyordu ya.
Yapma. Ya yapma Musi ya.
Şey, sıraları şeklinde. Ben tanık.
YouTuber'ın adı. Ay arkadaşlar başlattı. Bir tarafımızda Baygazoz.
Ben.
Bir tarafımızda Kara Kartal.
Bir tarafımızda da muz.
Ya yapma. Sen yapma. Acıtıyor.
O Musi bak sen dahil olma, video bozuluyor.
Ve acıtıyor.
Ben versin. Gerizekalı.
Bir taraf.
Düellomuz başlıyor.
Çekti.
Bir tarafımızda Kara Kartal, bir tarafımızda Baygazoz.
Sonra dört yenen benle.
Söyle be.
Tamam. Devam.
Ben seninle olurum.
Çekirge traktör geçiyor.
Kim patlatmazsa.
Geliyor lan. Aa! Aa! V S var.
Savaşırken sen tut biraz. Sen de tut ama.
Ne yaptınız lan? Lan! Lan!
Sürücü düştü arkadaşlar. Arkadaşlar kesinlikle Ohio.
Hayır Ohio.
Bay devam. Oh! Oh! Çok çekişmeli bir maç.
Ne yapıyorum burada?
Çok çekişmeli bir maç. O ananı. Çok çekişmeli bir maç.
Hayır. Araba yarışı. Bu ne olacak?
Evet.
Bir V S var şurada şu anda.
Ne? Bu ne?
Hocam mola. Mola. Mola.
Bu bombayı fırlatmamız gerek.
Benim Ertuğrul adamlar o e,
Mola.
Senin
siteden kaçıyorlar.
Lan!
Evet aynen. Hadi kaçalım.
Arkadaşlar ikisi şu anda kavga ediyor. Kara Kartal ve Baygazoz.
Adam kaçıyor.
Ananı! Lan! Lan!
Bir çıktı papa. Bir çıktı papa.
What the? Papa? Arkadaşlar şu an devam ediyor.
Bu arada bomba video Breaking iki geliyor. Dun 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 dun. Evet gerçekten ben ve Ertuğrul.
Orada Ördek, Ördek Bey orada.
Şu an
Ördek Bey! Arkadaşlar Kara Kartal ve Baygazoz yukarı merdivenlerden çıkıyor.
Ertuğrul'un bilmediği bir şey.
Yukarı çıktılar.
Harbi, harbi kaçıyor lan. Lan harbi kaçıyor.
Ertuğ bir şey değil mi?
Bak.
Yukarıya çık. Arkadaşlar yukarıdalar şu anda. Yukarıya çıkıyorlar.
Şurada gizli bir kamera adamımız var bakın. Gizli Bir ördek var.
Kameraman. Şimdi
Gizli bir ördek var.
Skibidi tuvalet.
Bir çocuk var işte.
Burada V S atacak. Efe sen dur arkadaşlar.
Yenen de ben gibi bitti.
Burada V S atacaklar.
Ben.
O zaman V S başlasın.
A- aşağıda Ohio.
Bu ne lan?
Pitbull canlandı.
Gizli.
Hayvan pitbull canlandı.
Huu! Evet arkadaşlar, size güzel bir efektle, gerçek bir efektle sunuyoruz videomuzu. Köpek herif. Ah! Evet.
Baygazol'un elinde kamera.
Ertuğrul gel Ohio'yu gözetleyelim.
Biraz parmağım kameraya geliyor olabilir.
Gel o. Lan ka dur dur Ohio'ya gözetleyeceğiz. Gelin lan buraya.
Ne?
Tamam.
Ben
Arkadaşlar Kara Kartal.
Erto bak, çekerken çok işe yarayan bir şey.
Ördek Bey.
Ben çek lan.
Arkadaşlar Kara Kartal.
Bak çekerken çok işe yarayan bir şey.
Bay Kara Kartal,
Ohio.
Şöyle.
Baygazoz ve Ördek Bey ile Ohio'ya gözetliyoruz. Lan.
Evet, Ohio.
Buradan bisiklet geliyor. Arkadaşlar.
Ohio Final Boss'u gördünüz.
Arkadaşlar.
Burada bir Ohio.
Arkadaşlar.
Gelin Ohio'yu görelim.
E, süpürge ile balon
Bak bu bana.
Evet.
balon kılıç tartışıyor.
Arkadaşlar.
Erto. Evet, şimdi YouTuber.
Arkadaşlar. Ee, bu bana ee, sen hep video çalıyorsun dedi, böyle abone olmayın diye video çekti. Buna buna sen abone olma, tamam mı?
Doğru.
Olun la olun olun olun, boş yapmayın.
Hadi gelin Ohio Final Boss'a gidelim.
Ben bile Ohio'ya iniyoruz.
Evet. Final boss benim.
Evet. Burada hemen bir
Ertuğrul.
Lan ne oluyor burada?
Ohio'nun sınırına girdik.
Bak
Küfür ederim bak, yemin ederim küfür ederim.
git canavar.
Gerçekten Ohio'nun sınırı çok sıcak arkadaşlar ve aşırı gürültülü.
arkadaşlar Arkadaşlar burada bir güneş var. Gözünüz körebilir, kör olabilir. Buraya bakmayın lütfen.
Yakında Akturus'a dönecek diyorlar ama.
Arkadaşlar e, ayı gibi bir tane Fazbear, e, bir arkadaşlar kocaman bir çekirge traktöre binmiş bir durumda ve
Burada Metin çeviriyor. Bakın arkadaşlar buraya buraya.
Durun biz bir yere.
bir adam basketbol oynuyor.
Arkadaşlar.
Burada da bir çocuk elinde kılıç var ama onu vermesin.
Ertuğrul Ertuğrul. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Top size gelsin. Ya Allah!
Ana ne?
Bismillah!
Lan!
Ertuğrul! Ya Allah!
Lan!
Bismillah! Gelmiyor.
Abi ne oluyor amına? Lan arkadaşlar Ohio'nun sınırında buranın bulunmaktadır. Bulunmaktayız. Burada bir çekirge kamyon sürüyor.
Tekir geldi.
Arkadaşlar sınırı kapatalım, her an gelebilirler hepsi. Şöyle sınırı bir kapatabilir miyim? Lan!
Arkadaşlar sınıra girdik. Her an sopalı bir adam bizi kovalayabilir.
Burada bakın kim var?
Saklanın.
Saklandık ha.
Arkadaşlar burada bir tane Ohio'lu bir adam geziyor.
Ama çok güzel bir adam.
Ee, oyuncaklı adam.
Orada da çekirge. Çekirgeyi görün.
Dibimizden geçiyorlar şu anda.
Onu göster lan.
Ohio'lu basketbol oynayan bir çocuk.
Orada da bir bisiklet gidiyor. Burası gerçekten salak.
Arkadaşlar yani bildiğiniz bir Ohio.
Aa, sınıra giriyor da.
Bakın.
Sınırdan izleyenler sayısı.
Bakın burada da Baygazoz var.
Bayka'da da
Ohio.
Bayka'da da abone olmayın.
Baygazoz'un kılıcı koptu. Burada bir V S var.
Vay ben vay beni. Ben vay ben böyle.
Bombalar patlıyor. Arkadaşlar kıyametteyiz. Bombalar patlıyor.
Ben gidiyorum.
Lan. Lan.
Kapatmadım.
Oh.
Ertuğrul bizi, bizi çek.
Arkadaşlar. Lan. Lan geliyorlar. Abi sopalı adam geliyor. Lan. Lan arkadan bir çocuk bizi kovalıyor. Ohio'nun sınırında kaç. Bakın ortalığı gösteriyorum. Bak Baygazoz hala sınırda. Ekip burada.
Ohio. Ohio sınırından çıkmamız lazım hemen.
Arkadaşlar Ohio'nun sınırında. Az önce bombalar patlıyordu.
Bu daha fazla bu tarz videolar, daha fazla bu tarz videolar için
Oo, yakında bir bomba patladı.
O yakında bir bomba patladı.
şimdi şimdi Erdek Bey'le birlikte bitiriyoruz videoyu.
Oo, bir tane daha.
Dur dur videoyu bitirmiyoruz. Ay, ilk önce Ohio'nun son sınırlarını göstereyim.
Er, buraya çıkacağım Ertuğrul.
Lan!
Sonuna kadar.
Bir, bir Ohio adamı burada.
Ben şimdi o adamı.
Lan! Lan ne oldu?
Ertuğ videoya bak, videoya videoya. Videoya bak.
Bakın. Bu da şu anda.
Sen yoksun.
Lan! Arkadaşlar şu anda Ohio'nun sınırındayız.
Oha.
Çok iyi gözüküyor. Lan!
Ertuğ yüklüyorum YouTube'a.
Birileri şu anda bizi izliyor.
Şimdi ben videomu
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar kenardan da Bay Baygazoz bir videosu videoyu dikiyor.
gelin be, gelin. Ertuğ gel birlikte.
Sınırdan kaçıyoruz arkadaşlar şu anda.
Evet Ohio.
Her yerde bombalar var. Dikkat edin.
Bakın.